Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle bir Noel e, süslemesi yapacağız. Yani bir Noel Baba yapacağız. E, yılbaşı ağacınıza takabilmeniz için. Bunun için ben makrome ipi kullanacağım. Makrome ipiyle şöyle kalın elimde bir tığım vardı. Şöyle görüyorsunuz. Bununla ben zincir çekeceğim şu şekilde. Böyle zincirler çekeceğim. Bayağı bir uzun çekeceğim. Bu şekilde çekerek devam edeceğim zincirime. Umarım sizler de yaparsınız. Böyle zincir çekerek devam ediyorum. Kaç tane çektiğimi kendim belirleyeceğim. Bayağı bir çekip geleyim. Şimdi bu kalın ip ile yedi numara tığla elli adet zincir çektim. Sonrasında şöyle iğneme kırmızı ip taktım. Şimdi bunu ben bir Noel Baba'nın şapkası şekline getireceğim. üç boyutlu olmasa da tek ön yüz olarak şunu içeriye koyalım. Şuradan iğnemizi takalım. Şuradan böyle iğne yardımıyla toparlayarak gideceğim. Şimdi nasıl yapmam lazım? Bunu üçgen yapmam lazım. Çünkü e, şapkayı biliyorsunuz küçükten büyüğe doğru gidiyor. Şöyle toparlayalım. Şimdi bir boy büyük yapıyoruz. Şöyle yaptık. Yine iğne yardımıyla tutturuyorum. Şöyle. Şimdi buna iğne yardımıyla bir üçgen şekil vereceğim. Şapka görünümü alsın diye tek boyutlu bir şekilde böyle yaparak iğneyle kırmızı ip ile dikiyorum. Böyle oy, oyulgaya oyulgaya dikiyorum. Yani azar azar dikiyorum. Fazla belli etmeden şu şekilde üçgen bir şapka konumunu aldırıyorum. Çok hoş oldu. Ben çok beğendim bitişini. Şu şekilde devam ediyorum. İnce ipte taktığım için belli olmuyor hiçbir şekilde dikişler. Böyle devam ediyorum.
Şapka kısmını şimdilik şöyle yaptık. Bunu içeri çekeceğim zaten. Şöyle iğnemi hazırlayayım. Şöyle kalın iğneme ipi taktım. Bununla şimdi şuradan şöyle iplerimi geçiriyorum. Beyaz ipimi büyük iğne yardımıyla böyle geçirmeye devam ediyorum. Hepsini eşit miktarda geçiriyorum. İpi de koparmadım bilerek ki e, tak çıkar tak çıkar olmasın diye şöyle çekiştire çekiştire ipi takıyorum. Zaten orada bizim çektiğimiz zincirin e, uçlarından bunu takabiliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Taktım, bitirdim. Şimdi şöyle bir ayarlamasını yapıyorum. Tarak yardımıyla güzelce makrome iplerimi tarıyorum. Şöyle tarayalım. Bir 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 açılmış oluyor dal dal hepsi. Şöyle üçgen şekilde de keselim. Sakal şeklini verelim. En uç nokta, yani orta kısım uzun, kenarlardan da üçgen bir şekilde kavisli gelecek. Böyle keselim. Evet, sakal kısmını da şöyle üç aşağı beş yukarı hallettik. Elimde şöyle tahta boncuğu tam şuraya takacağım.
Evet, yaptım. Şu şekilde sizlere göstermek isterim. Bu şekilde takabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde Aymutlu İpek Instagram adresinden de ulaşabilir. Sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Ben de seve seve cevaplarım. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.